Araştırmacı Delroy Paulhus, narsizmin etkilerini görmek ve izlemek için bir sosyal deney yaptı. Deneye elli kişi katıldı ve onları yirmi beş çift yaparak haftalık yirmi dakika diğer kişiyle görüşmesini istedi. yedi hafta boyunca, yani yedi kez görüşecekler. Görüşmeler ilk ve son hafta değerlendirilecek. İlk görüşmede narsist insanlarla oturan kişiler çok iyi bir görüşme geçtiğini söylediler ve karşıdaki narsist kişinin çok sevimli, saygılı bir insan olduğunu belirttiler. Ancak son oturumdaki değerlendirme tamamen farklıydı. Son görüşmede normal insanlar narsist kişilerin bencil, kibirli ve şiddete meyilli olduğunu anlattılar. Hani dedik ya, o hep eleştirmeyi çok sever ve öne çıkmak için sürekli insanları zayıf noktalarını saldırır. Bu nedenle psikologlar narsist bir kişiyle romantik ilişkilerin dört aydan fazla sürmeyeceğini söylüyorlar. Çünkü bir şekilde narsist ne olduğunu belli edecek ve ilişkideki partner ona karşı asla sabırlı olmayacak. Bu yüzden de ilişkileri hemen bitecek.